Şimdiki videomuzun konusu ise, sizin en çok merak ettiğiniz ve herkesin kafasını kurcalayan Pınar'ın ölüp ölmediği konusu olacak. En önemli olarak şunu söyleyelim ki, eğer Pınar'ın kurtulduğunu bu bölümde göremezsek biz çok sevineceğiz çünkü eğer Pınar bu bölümde kurtarılamazsa, yeni sezonda Ali'nin geri gelip Pınar'ı kurtarma ihtimali doğuyor. Siz de bu ihtimalin gerçekleşmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca net bir şekilde söyleyelim ki Pınar ölmeyecek. Fragmanda tüm ekip operasyona gidiyor ve aralarında Rıza Baba da var. Bu sahne ya Pınar ile ya da Tunç ile alakalı olacak. İlyas, Pınar'a silah çektikten sonra iki defa silah sesi geldi ve Caner korkarak merdivene giderek "Pınar" dedi ve endişelendi. Zaten Caner'in pişman olduğu ve bunu yapmak istemediği çok açıktı ki, fragmanda Caner bir kulübede saklanıyor. Tahmin etmesi çok zor ama bize kalırsa, Pınar, kendisini savunurken İlyas'ı vurdu. Caner de yakalanmamak için Pınar'ı kaçırdı veya polislerden kaçmak için kendisi kaçtı. Zaten bu sahnede Ayla Hanım Emniyet Müdürlüğü'ne gelmiş, yani Pınar ölmemiş, sadece ortalıkta olmadığı için onu arayacaklar. Umarız Pınar'ın kurtarılıp kurtarılamayacağı konusu yeni sezona kalır ve yeni sezonda Ali gelip Pınar'ı kurtarır. Eğer böyle olursa, diziyi izlemeyi bırakan herkes diziye yeniden başlar ve reytinglerde tekrardan birinci sırada oluruz. Siz de bize katılıyorsanız, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.